Herkese merhaba arkadaşlar. Mutlak değer konusuyla devam ediyoruz. Mutlak değer dediğimiz şey, tanımına bir bakalım. Bir reel sayının sayı doğrusu üzerinde eşlendiği noktanın başlangıç noktasına, yani sıfır noktasına olan uzaklığına sayının mutlak değeri deriz. O zaman mutlak değer negatif değer alamaz. Uzaklık dediğimiz şey negatif değer alamaz. Her zaman ya sıfır ya da sıfırdan büyük, yani pozitif bir değer almak zorundadır. Bir x reel sayısının mutlak değeri iki tane çizgi arasında, düz çizgi arasında iki tane x şeklinde göstereceğiz. Tamam mı? Peki. Şimdi bir sayı doğrusu üzerinde dedik ya, sayı doğrusunda sıfırdan x, bu aradaki mesafe, yani x'in başlangıç noktasına olan uzaklığına biz x diyoruz değil mi? Mesela örnek veriyorum, burası 5 olsaydı sıfırdan ne kadar uzakta olurdu? 5 birim kadar uzakta olurdu değil mi? Aynı şekilde eksi 5'e bak, mesela eksi 5 olsun bu da. Eksi 5 ne kadar uzaklıkta? Eksi 5'e gidebilmem için 5 birim gitmem gerekiyor değil mi? Mesela 1, 2, 3, 4 ve 5 birim gittiğimde ne oluyor? Yine pozitif bir sayı kadar yol almış oluyorum. Yine sayım tamam, evet eksi 5 ama mutlak değer içerisinde gösterdiğimde bunun sonucu ne olacak? 5. Yani bu biz 5'i örnek olarak verdik ama 7, 10, 20, 30 herhangi bir sayı olabilir bu. Rasyonel bir sayı da olabilir. Reel sayı demiş ya. Mesela 3 bölü 5 de olabilir. Eksi 3 bölü 5 dışarı 3 bölü 5 olarak çıkacak mutlak değerden. Şimdi burada da mutlak değerin nasıl değerler aldığından bahsetmiş. Yani bir mutlak değer görüyor isen 3 durum vardır. Eğer x sayısı sıfırdan büyük ise x olarak çıkar dışarı diyor. Tamam mı? Yani mesela 5 olsun içeride, 10 olsun. 10 dışarı nasıl çıkar? 10 olarak çıkar. Pozitif. Yani 10 sayısı burada olduğunu düşün. 10 sayısının 0 olan uzaklığı nedir? 10 birimdir değil mi? Peki 0 olsaydı, x değeri 0 olsaydı dışarı 0 olarak çıkacaktı. Çünkü hiç uzaklığı yok. Burada başlangıç noktasında bir değerimiz var. Bu başlangıç noktasında olan değer 0'a 0 birim kadar uzaklıkta demek, tamam mı? Eğer eksili bir şey olsaydı, bak şu eksi 5'i ne yaptım? Eksiyle çarptım ki birimin 5 oldu, onu diyor. Eğer eksili bir ifade olsaydı, yani sıfırdan küçük bir ifade olsaydı, bunu da eksiyle çarpıp pozitif hale getirmem gerekiyordu.
Demek ki mutlak değerin içerisinde 0 varsa dışarı 0 çıkar. İçerisinde negatif varsa pozitif olarak çıkar. Pozitif varsa yine pozitif olarak çıkar. Bütün x gerçel yani reel sayıları için x mutlak değeri ya sıfırdır ya da sıfırdan büyük olmak zorundadır demiş. Değil mi? Örnek veriyorum bak mesela 5 deseydim 5 dışarı 5 olarak çıkacak. 37 deseydim 37 dışarı 37 olarak çıkacak. 0 deseydim dışarı 0 olarak çıkacak. Eksi 12 deseydim dışarı eksiyle çarpacağım. Eksi 12 yani artı 12 olarak çıkacak. Pozitif hali dışarı çıkacak. Mutlak değerin özellikleri var. Şimdi az önce dedik ya eksi x ile x'in mutlak değeri birbirine eşit diye. Onu göstermiş bak. Sana bir tane örnek vereyim. Mesela 17 sayısının mutlak değeri eksi 17 olsun. Eşit mi gerçekten? Evet, 17 dışarı 17 olarak pozitif olarak çıktı. Eksi 17 de dışarı pozitif olarak çıkacak. 17 17'ye eşit demek ki doğru bir ifade. Peki burada ne demek istiyor? A eksi B mutlak değer içerisinde B eksi A mutlak değer içerisinde birbirine eşittir demiş. Bak şimdi bir örnek veriyorum sana. 5 eksi 3 olsun. Yani A'ya 5, B'ye 3 dedim. Mutlak değer içerisinde 5'ten 3'ü çıkardım, 2 gelecektir. Doğru mu? Mutlak değer içerisinde 2. O da dışarı 2 olarak çıkar. Aynı şekilde 3'ten 5'i çıkardığımı düşün. Yani yerlerini değiştirdim. B 3'tü, A 5'ti. 3'ten 5'i çıkardım. Mutlak değer içerisinde eksi 2 gelecek. Bunu da eksi 2'yi dışarı nasıl çıkarıyordum? Pozitif olarak. Bu da dışarı 2 olarak çıkacaktır. Tamam. X çarpı Y mutlak değer içerisindeyken mutlak değer içerisinde X ile mutlak değer içerisinde Y'yi çarpabilirim. Yani bunları ayırabilirim demiş. Evet, gerçekten doğru bir şey. Mesela 3 ile 7 olsun. Eksi 7 olsun. 3 ile eksi 7'nin çarpımı ne gelecektir mutlak değer içerisinde? Eksi 21 gelecektir mutlak değer içerisinde. O da dışarı nasıl çıkar? 21 olarak, yani pozitif hale çıkar değil mi? Peki bunları ayrı ayrı yazsaydım. Ne demek istiyorum? X yerine 3 yazdım mutlak değer içerisinde. Arada çarpma var. Şunu yazıyorum. Y yerine eksi 7 yazmıştım. Mutlak değer içerisinde eksi 7 yazdım. Şimdi bu 3 dışarı nasıl çıkacak? 3 olarak çıkacak. Pozitif olarak. Arada çarpma var yine. Eksi 7 nasıl çıkacak? Artı 7 olarak. Yani pozitif çıkmak zorunda. 3 ile 7'nin çarpımı 21 edecektir yine. İkisi birbirine eşit oldu. Peki kuvveti dışarı alabilirim demiş. Yani mutlak değerin dışına alabilirim demiş. Gerçekten alabiliyor muyum? Eksi 3'ün kübü olsun mesela mutlak değer içerisinde. Gerçekten eşit mi acaba?
Eksi 3'ün mutlak değer içerisinde kübüne. Peki eksi 3'ün kübü nedir? Eksi 27'dir değil mi? Mutlak değer içerisinde eksi 27. Mutlak değerin dışına nasıl çıkar bu? Eksi 27 pozitif olarak çıkar. 27 olarak çıktı. Peki eksi 3'ü ben dışarı nasıl çıkarırım? 3 olarak. 3'ün kübü kaldı değil mi? Bu eksi 3 3 oldu. Yukarıda da bir de 3'üm vardı. 3'ün kübü oldu. Peki 3'ün kübü nedir? Bu da 27'dir. Gerçekten 27 olduğunu gösterdik. Şimdi dördüncü kuralımızdan devam ediyoruz. Y eşit değildir 0 olmak üzere. Bunu neden vermiş? Çünkü bölmede paydaya 0 yaparsam tanımsız oluyordu. Bunu engellemek için y yerine 0 yazma demiş. Tamam. Y dışında, 0 dışında her şeyi yazabilirsin. Tamam. Bu bölmeyi x bölü y mutlak değer içerisinde yazabilirsin ya da mutlak değer içerisinde x'i mutlak değer içerisinde y'ye bölebilirsin. Bu ikisi bu şekilde parçalanır. Değişen de bir şey olmaz demiş. Bakalım gerçekten öyle mi? Bir test edelim. Bir tane örnek verelim. Eksi 15 bölü 3 mutlak değer içerisinde acaba gerçekten eşit mi? Eksi 15'in mutlak değer içerisinde bölü 3'e. Peki eksi 15'i 3'e bölersem eksi 5 gelir. Mutlak değer içerisinden 5 olarak çıkar. Arada eşittir var. Eksi 15 mutlak değer içerisinde 15 gelir. Şu aşağıda da mutlak değerim var tabii ki. Eksi 15 5 olarak 15 olarak çıktı. 3'e böldüm. 3 de dışarı 3 olarak çıktı. 15'i 3'e böldüm de yine 5 geldi. Eşitlik sağlandı. Peki başka bir örnek verelim. Mesela tam sayı çıkmasın sonucu. 37 bölü eksi 9 olsun. Mutlak değer içerisinde. Eşit mi gerçekten? 37 mutlak değer içerisinde bölü eksi 9 mutlak değer içerisinde. 37 bölü eksi 9. 37 asal bir sayı olduğu için tam bölünmüyor. 37 9'a tam bölünmeyeceğine göre direkt çıkartabilirim. 37 bölü 9 olarak çıkar burası. Ne olacaktır? 37 bölü 9 oldu. Burası 37, aşağısı da eksi 9, dışarı pozitif olarak 9 çıkacak. Yine aynı zamanda 37 bölü 9'u elde etmiş oldum. Demek ki bu da sağladı. İlla ki tam çıkması gerekmiyor. Peki mutlak değer içerisinde x eksi mutlak değer içerisinde y küçük eşittir. X artı y'nin mutlak değer içerisinde küçük eşittir. Ayrı ayrı yazdığımda mutlak değer x artı mutlak değer y dediğimde bu eşitliği sağlaması her zaman gerekiyor. Nasıl bir örnek verebiliriz buna? X eşittir 5, y eşittir eksi 8 diyelim. Tamam mı?
Şimdi x gördüğüm yere 5 yazıyorum. Mutlak değer içerisinde 5. Arada çıkarma var. Mutlak değer içerisinde eksi 8. Küçük eşittir. Mutlak değer içerisinde x gördüğüm yere 5 artı eksi 8. Y gördüğüm yere eksi 8. Mutlak değeri kapattım. Küçük eşittir. Mutlak değer içerisinde 5 artı mutlak değer içerisinde eksi 8. Mutlak değer içerisinde 5 nasıl çıkar? 5 olarak çıkar. Arada çıkarma var. Eksi 8 mutlak değerin dışarısına nasıl çıkar? 8 olarak çıkar. Küçük eşittir. 5 artı eksi 8. Buradan ne gelir? Eksi 3 gelir. Eksi 3 de mutlak değerin dışarısına nasıl çıkacaktır? Artı 3 olarak çıkacaktır. Doğru mu? Arada küçük eşittirim var yine. 5 dışarı 5 olarak çıktı. Eksi 8 dışarı artı 8 olarak çıktı. 5 ile 8'i topladım, 13 geldi. Buradan ne geldi? Bak eksi 3. Küçük eşittir 3. Küçük eşittir 13. Gerçekten x ve y yerine istediğiniz sayıları verin. Bu eşitlik sağlanacaktır. Bak bu eşitlik zaten doğru bir eşitlik oldu. Eksi 3, 3'ten küçük. 3, 15'ten küçük bir sayı. Küçük eşittir koymamızın sebebi x ile y birbirine eşit olursa eğer o zaman x ve y'nin birbirine eşit olacağını veyahut x ve y 0 olursa eğer bunlar birbirine eşit çıkacak. Mesela 0 ver, 0 eksi 0 0. 0 artı 0 0 0 0 0. Hepsi birbirine eşit olacağı için küçük eşittir demek zorunda. Eşitlik de oluyor, tamam mı? Burada eşit çıkmadılar ama birbirine eşit sayılar verirsen de eşitlik çıkabilir. 0 sayısı verirsen zaten hepsi 0 çıkıyor. Peki a büyük eşittir 0, yani ya 0 olacak ya da pozitif bir sayı olacak ve x elemandır reel sayılar olmak üzere mutlak değer içerisindeki x mutlaka ve mutlaka ya 0 ya da 0'dan büyük bir sayı çıkmak zorunda ise x eşittir a ya da veya x eşittir eksi a olmalıdır. Mesela x yerine ne verelim? X eşittir eksi 5 olsun. Şimdi eksi 5 verdiğimde a sayısı sıfırdan büyük demiştim ya. Eksi 5 olabilir mi? A olamaz. Ne yapmam gerekiyor? Bunu eksiyle çarpmam gerekiyor. Eksiyle çarptığımda ne olacaktır? Eksi eksi 5'ten artı 5 olacaktır. İki durumdan birisi söz konusu. Ya x içerideki x sıfırdan büyüktür ya da sıfırdan küçükse eksiyle çarparak çıkartırım. Veyahut sıfırsa zaten direkt sıfır olarak çıkar. Tamam mı? Peki buraya gelelim. Burada da mutlak değer içerisindeki x mutlak değer içerisindeki y'ye eşit ise ya x y'ye eşittir ya da x eksi y'ye eşittir. Aynı şeye geliyor aslında. Bak şimdi 5 mutlak değer içerisinde eşittir 5 desek ne oldu? X eşittir y geldi değil mi? Bak birinci oldu. Veya tam tersi olmak zorunda demiş. Mesela 10'a Eksi 10 verelim. Bu dışarı 10 olarak çıkacak. Bu da pozitif 10 olarak çıkacak. Eşitlik sağlanıyor. Ama x ve y'nin eşitliğinden söz konusu olursa x ve y nasıl olacak? Ya eksi x y'ye eşit olacak. Yani düşünün. Eksi 10 eksi 10'a eşit olacak. Şunu eksiyle çarparsam içerisinde eksi 10 eksi 10'a eşit olacak. Ya da bu artı olacak, bu eksi olacak. Yani şunu verecek bana. Birbirinin zıttı olacak, tamam mı? İçeridekilerin biri pozitif, birisi negatif olursa mecburen birini eksiyle çarpmam lazım ki birbirine eşit olsun. Şimdi bir tane alıştırma yapalım. Eksi 5'im mutlak değer içerisinden nasıl çıkacak? Artı 5 olarak çıkacak. Arada toplama var. 3 nasıl çıkacak? Mutlak değer içerisinde 3. O da 3 olarak çıkacak. Zaten pozitif. Arada çıkarma var. Sakın ha sakın şu eksiyle şu eksi birbirine artı yapar demeyin. Çünkü önce mutlak değerin içerisindeki sayıyı dışarı çıkarmam lazım. Eksi 4 dışarı nasıl çıkar? 4 olarak çıkar. Peki bunun sonucu ne gelir? 5, 3 daha 8, 8'den 4'ü çıkardım. 4 kalacaktır. Peki burada güzel bir sorum var. Mutlak değer içerisinde x eksi mutlak değer içerisinde 2x eksi 8 sayısı 0'a eşitmiş. O zaman bu mutlak değerin içerisi, yani şuradaki mutlak değerin içerisi şurası 0 çıkmak zorunda değil mi? Hemen yazalım. X eksi mutlak değer içerisinde 2x eksi 8 mutlak değer içerisinde eşitmiş 0 çıkmak zorunda değil mi? Mutlak değerin içerisi 0 çıkmalı ki sonucu da 0 olsun. Peki şu x'i, şu eksi mutlak değeri ben karşıya atarsam ne gelir? X eşittir mutlak değer içerisinde 2x eksi 8 gelecektir. Doğru mu? Şimdi iki durum söz konusu demiştik değil mi? Ya pozitif çıkacak içerisi ya da negatif çıkacak değil mi? Ya eksiyle çarpıyordum ya artıyla. Bak şimdi iki durum söz konusu. Şurası birinci durum, şurası ikinci durum diye yazalım. Şimdi birinci durumda şurası pozitif çıksın, tamam mı? X eşittir 2x eksi 8, yani mutlak değerin içerisi pozitif çıktı. Tamam mı? O zaman şu x'i karşıya atarsam 0 eşittir. Ne olur? Eksi x olarak geçer. X eksi 8 gelir. Buradan da x'im ne gelir? 8 gelir değil mi? Buradan bir değer buldum. Şimdi ikinci değerlere bakacağım. Burası negatif çıkabilir. Doğru mu? 2x eksi 8 negatif olabilir. X eşittir. Ne diyeceğim? Eksiyle çarpacağım içeriye. Eksi 2x artı 8 değil mi? Eksi 2x artı 8 eksiyle çarptım bak. Peki eksi 2x'i karşıya atarsam artı 2x olarak geçecek. 3x oldu sol tarafta. Sağ tarafta 8 var. 3'ü de karşıya bölme olarak gönder. Buradan x'im 8 bölü 3 gelecektir. Peki bu ikisinin toplamını sormuş. 8 artı 8 bölü 3 dersem bunun altında gizli bir birim var. Bunu da 3 ile genişletirsem ne olacak? 24 bölü Şöyle yukarı alayım biraz. 24 bölü 3 artı 8 bölü 3. Bunun da sonucu 24 ile 8 toplarsam 32 bölü 3 gelecektir benim cevabım. Mutlak değerler konusunun sonuna geldik arkadaşlar. Mutlak değerler konusu zaten uzun bir konu değildi. Alıştırmalar ve örnekler, soru çözümleri gelecek. ösym tarzı soru çözümleri yüklenmeye başladı. Onları mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Aynı şekilde çerez sorular oynatma listesi de var. Çerez soruları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinizi geliştirmeniz açısından. Evet, burada alıştırma yapıyoruz. Ama yaptığımız alıştırmalar hiçbir zaman yeterli değil. Çözdüğümüz sorular da hiçbir zaman yeterli değil. Orada çözdüğümüz ve burada yaptığımız alıştırmalarla beraber kendiniz bireysel de çalışmalarınıza devam edin. Kendiniz konuyu pekiştirene kadar, artık ben garanti bu konuyu öğrendim diyene kadar soru çözmeye devam edin. Daha sonra denemelerle kendinizi daha çok pekiştirme yaparak, hatalarınızı görerek, denemelerde yaptığınız hatalar hangi konulardansa o konulara yoğunlaşarak kendinizi daha iyi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.